Cumhurbaşkanı Erdoğan, İçişleri Bakanlığı'nca açılan yüz dokuzuncu dönem kaymakamlık kursuna katılan kadın ve erkek kaymakam adaylarını salı günü Cumhurbaşkanlığı'nda konuk etti. Açıklanan günlük programda yer almayan kabul hakkında Cumhurbaşkanlığı'na ait resmi internet sitesinden paylaşımla bilgilendirme yapıldı. Ziyaretle ilgili yansıyan haberlerde Erdoğan'ın dışında sadece Şentop'un adı geçiyordu. Söz konusu paylaşımda bir de fotoğraf vardı. Erdoğan'ın kendisini ziyaret eden kaymakam adaylarıyla kabul salonunun merdivenlerinde çektirdiği aile fotoğrafı bilgilendirmeye eklenmişti. Buraya kadar her şey normal aslında. Ancak fotoğraf son günlerde yaşanan gelişmeler düşünüldüğünde başka anlamlar da taşıyor. Kaymakamlık kurslarını düzenleyen kurum herkesin bildiği üzere İçişleri Bakanlığı. Hal böyle olunca söz konusu fotoğrafta gözler İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu arıyor. Ancak Soylu fotoğrafta yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabulünde de adı geçmiyor. Önceki benzer programlarda da Soylu her zaman kabullerde yer alan isimdi. Ancak bu kez durum değişik. Yüksek ihtimalle Soylu bu özel ziyaret çerçevesinde Cumhurbaşkanlığına davet edilmedi. Diğer olasılıksa Soylu daveti kabul etmedi. Ama bu olasılık oldukça düşük. Belki özel bir programından dolayı affını da istemiş olabilir elbette. Ancak bu ihtimal söz konusu değilse durum karmaşık bir hal alıyor. Erdoğan katıldığı son iki AK Parti grup toplantısında Soylu'ya arka çıkan açıklamalar yapsa da kaymakam adaylarının ziyaretinin fotoğrafı aslında vaziyetin farklı olduğunun işaretlerini veriyor. Ayrıca İçişleri Bakanlığı'na ait resmi internet sitesinde geçmiş örneklerin aksine bu ziyaretle ilgili tek kelime bilgilendirme yoktu. Yine Bakan Soylu'nun resmi Twitter hesabında da geçmişte örnekleri olmasına karşılık Erdoğan'ın kaymakam adaylarını kabulüyle ilgili herhangi bir paylaşım yapılmaması dikkat çekiciydi. Keza mülki amirlerden sorumlu Bakan Yardımcısı Muhterem İnce de kendisine ait sosyal paylaşım hesabından ziyaretle ilgili paylaşımda bulunmadı. Bunları birbirine eklediğimizde yeni bir tablo çıkıyor karşımıza. Bakan Soylu hakkındaki ağır iddialar sonrasında AK Parti içinde de farklı sesler yükseldiği konusunda haberler son günlerde medyada daha fazla yer bulmaya başladı. İlginçtir, ana akım medya içinde yer alan hükümete yakın televizyon kanalları da iddiaları tartışmaya başladı yavaş yavaş. Sedat Peker'in ağır ithamlarının hedefindeki isim olan Soylu'nun gerek kabine toplantısı gerekse Milli Güvenlik Kurulu nedeniyle Cumhurbaşkanlığına gittiği biliniyor. Fakat yaşanan gelişmelerle birlikte Erdoğan'la baş başa görüşme yapıp yapmadığı konusunda herhangi bir bilgi yansımadı. Belki de Erdoğan Soylu'yla yan yana fotoğraf vermek istemedi. Şu anda bu ihtimallerden hangisi doğru bilemiyoruz. Zamanla göreceğiz.